Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim, en beğendiğim oyunu oynayacağım. İşte bakın. Ama bunun oyu şöyle. Top çemerin içinden geçmesi lazım. Eğer geçemezse yanıyor. Eksiksiz geçmemiz lazım.
Ya Dilay arayı açacak ya da Deniz beraberliği sağlayacak.
Hop. Bakın yandı mesela. Bir daha oynayacağım. Sakin yok. Reklam çıktı arkadaşlar. <laughs> Reklam çıktı. Ya buradan geri alacak bir şey yok mu ya? Heh, gördüm. Tekrar başlayacağım. Tamam abi, anladık. <laughs> Başlayalım. İkinci. Ama arkadaşlar çok kolay bir oyun ama ben yanıyorum. Çünkü donduğu için.
Kafamıza yemek acaba nasıl bir şey?
Hop. Bakın bir şey oldu topa. Hop.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Beyler arkada. Büyük bir keyifle.
Ay hayır. Hadi. Arkadaşlar çok zor bu. Bu çok zor. Ama geçeceğim. Heh. Oo, nasıl geçti? Oo. Kalıyor. Ay arkadaşlar. Hemen ya bakın az kalmıştı işte. Gene reklam çıktı. Ben bu reklamlardan bıktım artık arkadaşlar. Hı. Geri alma şeyi var böyle. Arkadaşlar o işaret çıktığı zaman reklamı bitiriyor. Hop. Arkadaşlar tam az kalmıştı. Orayı bitiriyordum ki yandım. O topa bir şeyler oluyor. Çemerler patlatıyor. Ana! Girdi. Korktum girmeyecek diye. Çok zor gerçekten. Bunu ama geçmemiz lazım. Tepe deyince bir şey geldi. Neyse ben seninle ilgilenmeyeceğim. Şu anda meşgulüm.
İleri alalım lütfen.
Ya. <laughs> Bakın işte böyle eksiksiz geçtiğimiz zaman gene reklam çıktı. Ya be reklam artık bir sussa, ne istiyorsun benden? Heh.
O zaman soralım.
Ay, dur şeye bastım yanlışlıkla. Heh. Hadi bakayım. Hop. Hoppa. Hop. Geçti. Geçti. Arkadaşlar. <laughs> Geçti. Bazen zor geçiyor çemberden.
Son derece kritik bir aşamadayız.
<laughs> Geçti. Bakın işte böyle geçiyor bazen.
Eğer Dilay bir kez daha
Bakın. Geçmedim. Hemen basıyorum ya. Ana.
Hop. Oo, zıplayarak geçtim. Hop. Bakın topa bir şeyler oldu. Aa, top ateşlendi. Top ateşlendi. Çok kötü ateşlendi. Top sinirleniyor herhalde. Sinirlenme topçu.
Değmeden çekmen gerekiyor. O zaman
Evet. Hop. Oo, topa bir şeyler oldu. Geçti. Geçti. Arkadaşlar. Ya tam son kalmıştı ya.
Deniz mi?
Yeni reklam. Reklamdan sıkıldım artık. Şimdi yere düşüp bayılıyormuşum. Ay, şuna bir şey oldu yine. Ben bundan bıktım artık yani. Heh. Anladık yandığımızı anladık. Heh, başladı. Hop. Geçti. Çemerden geç. Çemerden geç top. Donma sen de. Gene bak. Donmuyor ya. Donuyor. Bildiğiniz donuyor arkadaşlar. Çok konuşacağım bu yüzden. Susmayacağım.
Anlamıyorum ki kaybediyorsunuz.
Ay. Geç. <laughs> Çok zor bir oyun. Gerçekten. Ben bunu önceden kolay sanıyordum. Ya da ikiyi geçmedim. Gene reklam. Gene reklam. Gene. Neyse boş ver.
İnşallah size de burada bulunmak.
Reklam çıkarsa da bir şey olmaz. Hop. Geçti. Ya sen niye donuyorsun mesela? Hop. Hop.
Peki siz kimi daha çok şanslı
Bakın. Geçtim. Ama niye eksiksiz geçiyorsun? Top sana akıllı ol dedim. Evet sinirleniyorsun biliyorum. Çok kızdırıyoruz seni. Top gerçekten bize mi kızıyor?
Kim olursa olsun.
O yüzden mi yaramazlık yapıyor? <laughs> Top hiç canlı mıdır arkadaşlar? Şaka yapmıştım. Hop geç. Heh, geçti. Geçti geçti geçti. Hop. Oo, nasıl geçti?
Şansım benden yana değildi.
Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtim.
Ama şans ondan da yana benim için ne yazık ki.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı, eğer yorum yazmadıysanız yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.